Yakup abi, şu anda C H P'nin bir ekonomi masası var. Bu sorunları nasıl çözebiliriz diye bütün Türkiye'yi geziyoruz.
Allah
Bugün de Giresun, dün Trabzon, sonra Ordu, Samsun devam ediyoruz. O yüzden sizlere yanınıza geliyoruz. Değil, İstanbul milletvekiliyim, Giresun'da çalışıyoruz. Ama Türkiye ile ilgili yapılacak çok güzel işlerin olduğunu düşünüyoruz.
Ben AK Parti'yi çok hayattım.
Evet.
Diyeyim ki hani millet AK Parti iyi falan diyeyim. Lan bırakın da bir kere bir kötüye neşe, bir kötüyü görelim diyorum ya.
AK Parti'nin çok açıkları var. Bu kötü de bangır bangır konuşacaksın abi.
Tabii malzeme parası biraz peşinat almak zorundasın.
Şimdi e, peşin malzemeci her zaman parasını alıyor kesinlikle.
Evet.
Sadece biz kendi emeğimizi almamız gerekiyor. O emeği de işte
Boyayı dört yüz elliye alıyordu pandemiden önce. Şu an dokuz yüz lira, dokuz yüz elli bin lira. İyi bir boya. Kilit on sekiz alıyorduk, kırk lira şimdi bir kilit.
yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz lirayken olarak biraz daha düşüktü. Şimdi tabii bir M D F'nin fiyatı beş yüz altı yüz lira oldu.
beş yüz kırk lira.
E, yani hemen altı.
Burada siz boya, boyama mı yapıyorsunuz?
Boya yapıyoruz. Boya, kaporta.
Boya, kaporta.
Yetişemiyoruz.
Boya fiyatlarının durumu nasıl abi?
Çok yüksek.
Çok yüksek.
Geçen seneye göre?
Şimdi yüksek. Yani şöyle bir durum var. Yani dolar yükseliyor.
Aha.
Yükseliyor, bir aşağı iniyor. Malzeme aşağı inmiyor hiç.
Evet.
O şekilde kalıyor.
Döviz yükseliyor.
Ya vekilim biz şimdi dükkanımız kapalı. Bizi kapattılar.
Tabii dört aydır kira ödememiş adamcağız.
Bizi kapattılar. Bizden vergi aldılar ya. Biz böyle bir şey nasıl olur ya?
Ya bu akıl dışı. Bu akıl dışı.
Biz bundan yani daha çıkamıyoruz altından ki.
Bu akıl dışı. Akıl dışı.
Muhasebeci bir kağıt yolluyor bize. Aa bunu öde.
Üniversite mezunu.
İşi, iş yok. Ayda ne kadar para veriyorsunuz ona?
Kime? Ona mı? Ona para vermiyorum ben.
O. Para vermiyorsunuz. Kaç yaşındasın? on altı. on altı maşallahım var. Hiç hayallerin var mı?
İşte tabii her gencin hayali var.
Mesela?
Kimse de hayaline kavuşamıyor yani. O da bir gerçek yani. otuz yaşında bir spor araba isterdim mesela. Yok.
Bu anormal bir şey değil ki spor araba dediği yaptığı işe göre. Mesela İsveç'te, Norveç'te olsa hayat böyle.
Tabii, tabii,
Bir güzel evi oluyor, bir arabası oluyor.
Tabii, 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 tabii.
Değiştirebiliyor onu. Hayat böyle. Kardeşim hepimiz ona layığız biliyor musun? Hayallerinden sakın vazgeçme. Sakın. Biz senin hayallerinin peşindeyiz. Sen de bizimle beraber ol, olur mu? Senin yaşında insan gençliğini yaşaması lazım ama bizim ülkemizin şartları maalesef böyle.
Ben Hem bir şeyler öğrenmek için hem de yük olmamak için.
İnşallah. İyi yapıyorsun. İyi yapıyorsun. İnşallah sen yönetirken biraz daha güzel yönetirsin ve çocuklar çocukluğunu yaşar. Bir, bir, bir oy verdin o arada. Üç seneyi kullandın.
Verdim, yalan bir şey yok.
Fırsatı iyi kullandı mı sence?
Kullanamadı.
Tamam.
Ben diyorum ki, ben Yılmaz Bey'e de söyledim.
Tamam.
Şimdi C H P geldi başa diyelim.
Evet.
C H P'nin de söyleyeceği şu değil mi? Biz enkaz devraldık.
Demeyeceğiz
Üç büyükleri.
demeyeceğiz.
Bak aynen. Türkiye zengin bir ülke.
Kaynakları kullanacağız.
Kaynaklarını eşit ve adil kullandığımızda hızlı bir şekilde bütün problemleri çözebiliriz. Ne kadar tüketmiş olurlarsa olsun Türkiye tüketilemeyecek kadar zengin bir ülke. Ama derdimiz ne? Bu kaynakların adil kullanılmaması, üç, dört, beş şirkete bütün kaynakların peşkeş çekilmesi.
Evet.
Bunu giderip bütün bu kaynakları kamuya, insanların yararına
Bunlar bugün de...
Olsa ben inanmıyorum zaten. Bunların hiçbir şeyine güvenmiyorum ben. Yani hiçbir şeyine güvenmiyorum.
Bu, bu, şey...
Ama gidecek yani. Bunların artık sonları geldi.
O senin elinde o.
Biz de sana güveniyoruz, haberin olsun. Zannetme ki iki tane adam ihtişamlı geldik buraya. Sen olmadan bu iş olur.
Ee.
Olmaz.
Yok abi bitti.
<laughs>
Çok perişan olduk.
Millet bitti bitti. Tükendi.
Cumhurbaşkanı demedi, bizde metal yorgunluğu var demedi mi?
Ya var abicim bak adam diyeyim ki bak bırak hep, hep millet iyi değil ya. Ulan bırak bir sene kötü yönettin. Bir bakalım ölüyor mu kalıyor mu ya bir görelim bakalım. Bundan kötü olmaz.
Bundan daha kötüsü var mı?
Bundan kötüsü olmaz abi.